Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim tek renkle, yazmamı zemin rengiyle hazırlamaya çalışıyorum hanımlar. İpim altın başak, bebe mavisi. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Bugünkü modelim sıralı. Şimdi zürafa yaparak başlıyorum. 1 2 3 3 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa eksiltmiş oldum. Tekrardan baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Düzgün bir şekilde aldım. Baştaki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Karşıdaki zürafaya geçiyorum. Yuvanın içine değil de baştaki zürafa. Burayı iğnemle ayarlıyorum. İki kat olacak şekilde yuvayı oluşturdum. Yuvanın içine batarak bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak 5 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3 4 5. 5. pırpırımı yapıyorum.
5 tane pırpır hazırladım. Baştaki pırpırı bırakıyorum. Bir yanındaki pırpıra batıyorum. Pırpırların üzerinden ipimi düzgünce aldım. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum pırpırlara batarak. Üçüncü zürafamı yapıyorum. 3 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Tekrardan zürafalara batarak devam ediyorum. Modelim sıralı, gösterişli bir model hanımlar, yepyeni. Bir tane zürafam kaldı. Zürafayı ortalayıp bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Çok küçük olacak şekilde. İpimi karşıya alıyorum. 2 sıra oldu. İpimi tekrardan yana alıyorum. Parmağımla tutup buradan ayarlıyorum. Önce ayarlamasını yapalım, sonra düğümünü sıkalım. 3 sıra oldu. Dördüncü sıramı yapıyorum. Beşinci sıramı yapıyorum. Bu tepeye yaptım. Keloğlan modeli hanımlar, rengarenk yapabilirsiniz. Burayı farklı, buradaki pırpırı farklı. Bugün tek renk sade yapmak istedim. Bir önceki yapmış olduğum pırpıra batarak ipimi indiriyorum.
Bir tane zürafa bırakıp ikinci zürafaya batıyorum. İnerken düzgün bir şekilde ayarlayalım. Zürafa yaparak devam ediyorum. 1 2 3. 3 tane zürafa yaptım. İpim bitti hanımlar. İğneme takıp geleyim. İpimi ekledim. Şimdi zürafa yaparak devam ediyorum. 3 zürafa ile başlayıp 2 zürafaya düştü. Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Karşıya dönüşte de zürafanın içerisine batıyorum. Buradaki yuvanın ipi iki kat oldu. Yuvanın içine batarak bir düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak 5 tane pırpır yapıyorum. Sıralı tek renk, bu şekil çok gösterişli sade model arayanlar için hanımlar güzel bir model. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Beşinci pırpırımı yapıyorum. Baştaki pırpırı bırakıp bir yanındaki pırpıra batıyorum. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum.
İkinci pırpıra batıyorum. Sondaki pırpıra batıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafayı ipimi alarak düğüm atıyorum. Bu sırada da bir tane zürafam eksiliyor. 2 zürafam kaldı. Baştaki zürafayı ipimi alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bu tepedeki zürafayı ortalayıp bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Buraya Keloğlan modeli yapıyorum. İpimi yan alıyorum. İkinci sıramı yapıyorum. Üçüncü sıramı yapıyorum. Elimle burayı ayarlayıp tutup ipimi ayarladığımdan emin olup sonra sıkı bir düğüm atıyorum. Dördüncü sırayı yapıyorum. Bu modelde zorlananlar hanımlar çevirerek de yapabilir. Beşinci sıramı yapıyorum. Fazlalığını iğnemi alıyorum. Sıkı bir düğüm attım. İpimi şimdi ilk baştaki pırpırın içerisine indiriyorum.
Burayı düzgün bir şekilde indirdim. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya ipimi indiriyorum. Gergin olmayacak şekilde ipimi indirdim. Ben şimdi şuralara da küçük birer tane bu tepedekinden yapayım hanımlar. Hazırlayalım. Aynı renk ipimle baştaki bu bırakmış olduğum pırpıra bir düğüm atıyorum. Uzatmış olduğum ipimi kesiyorum. Yuvanın içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum. 1, ikinci sırayı yapıyorum. 2, 3. Üçüncü sırayı yapıyorum. Buradaki kanada 3 sıra yapıyorum. Tepeye 5 sıra yapmıştım. Buraya 3 sıra yapıyorum. Bir tane daha yapayım. İpimi ekledim. Yuvanın içine batarak pırpır yapıyorum. Küçük bir tane pırpır yaptım. İpimi yana alıyorum. İkinci sırayı yapıyorum. Üçüncü sırayı yapıyorum. Kanatlara 3 sıra hazırlıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ütüsüz hali, bir de ütülendiği zaman kalıp gibi durur model hanımlar. Yazmamın üzerinde de tutayım.
Böyle sıralı bir model. Çiçekli yazmalara da yapabilirsiniz. Buralardaki yaptığım Keloğlan modellerini rengarenk yapabilirsiniz. Düz yazmalara, çiçekli yazmalara, desenli yazmalara çok güzel yakışan bir model hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım fiyat bilgisine gelince hanımlar bu sıklıkta 600-650 TL'lerde başlardım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.